Kırt kırt. Kırt kırt. Kırt kırt. Kırt kırt. Kırt kırt. Run, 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 run. Aferin kızım. Bip bip. Bip bip. Bip bip. Alalım. Bip bip. Araba, kamyon, taksi, cip. Bip bip. Araba, kamyon, taksi, cip. Bip bip. Ay. Ay. Ebrar. Ay. Şşş. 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 Bakın. Ömer Talha içeceğini içiyor pipetle. Mü. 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 İşte bu, işte bu. Aferin sana tatlılım. Lık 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 lık. Lık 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 lık. Ebrar hala. Lık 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 lık. Evet. Bu bir yılan. Nasıl ses çıkartıyor? Aferin. Bak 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 bak. Bak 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 bak. Bak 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 bak. Paytak paytak yürürsün, sen ne tatlısın. Bak bak bak, bazen gölde yüzersin, bazen uçarsın. Ördek haydi gel konuş. Bak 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 bak. Haydi bir şarkı söyle. Bak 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 bak. Oo. Cik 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 cik. <laughs> Cik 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 cik. Cik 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 cik. Evet kızım. Cik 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 cik. Cik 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 cik. Ay ben miniciklerimi sallıyorum. E e e e. E e e kızım. E e e e. Ömer sen de yap oğlum. E e e e. Evet oğlum. Ü, ürü, ü. Ü, ürü, ü. Horozumu kaçırdılar. Damdan dama uçurdular. Suyuna da pilav pişirdiler. Bilige, bilige, bili bilige, ge, çilli horozum. Evet. Aa! Bakın. Aa! Aferin tatlışlarım. Ballışlarım, böreklerim. Gel bakalım totonu getir. Oy benim tatlı çocuğum kızım. İşte. Ve zır zır zır. Hmm. Pat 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 pat. Pat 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 pat. Pat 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 pat. Evet. Hı. Alabilir miyim? Sana ait başka oyuncaklar var. Sen onlarla oynayabilirsin. Bunu alabilirsin mesela. Aferin. Teşekkürler. Ay, bakar mısın eşeğime? Eşek senin kulağına kepçe mi yapalım? Kepçeli dağlar, sümbülü bağlar, ben nerede kalayım oy. Nasıl ses çıkartıyor eşek? A, i, a, i, a, i. Nasıl ses çıkartır? A, i. Ömer bak. A, i, A, i, A, i. <laughs> Oo. Bir arı geliyor. Vız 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 arı, hızlı kanatlı. Vız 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 arı, hızlı kanatlı, kanatlı. Vız.
Haydi davul çalalım. Davulumu çalarım güm güm güm. Çok eğlenceli olur her gün. Davulumu çalarım <laughs> güm güm güm. Çok eğlenceli olur her gün. Ramazan gelince güm güm güm. Çok eğlenceli olur her gün. Akşam ezanlar okundu.
Dam.
Geceler sanki gündüz oldu.